Sohbetimin başında ifade ettim işte üç tane temel, bu dinin üç tane temel kurucu unsurundan bahsettik. Bir, Kur'an dedik. İki, sünnet dedik. Üç de sahabe dedik. Kurucu nesil olarak da bu dinin anlaşılmasında sahabenin çok ciddi fonksiyonu var. Bunu da ifade etmek istiyorum burada değerli dostlar. Çünkü zaman zaman işte medyada, sosyal medyada, kimi çevrelerde bakıyorsun çıkıyor işte Ebu Hureyre ya da diğer sahabe-i kiramla ağza almayan bir takım ifadeler kullananlar var. Oryantalistlerin etkisinde kalarak daha çok çeviri faaliyetleri okuyarak e, ileri geri konuşanlar var. Gerçekten e, sahabe-i kiram her türlü takdiri hak ediyor. Çünkü Allah Kur'an'da onları övmüştür. Radiyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar Allah'tan razı olmuşlardır. E, bu konuda çok ayet var. O sahabe e, bahsi olduğu için ona fazla girmeyeceğim ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki hayrun nas karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. Ee, insanların en hayırlıları benim asrımda yaşayanlardır. Bun, sonra bunları takip edenlerdir. Sonra bunları takip edenlerdir şeklinde Buhari'de, Müslim'de e, geçen müttefakun aleyh bir rivayettir. Bu rivayeti mesela şerh eden İmam Nevevi diyor ki Es-sahihu enne karnehu sallallahu aleyhi ve sellem es-sahabe ve thani et-tabi'un ve thalith tabi'uhum. Diyor ki yani bu üç kuşaktan kasıt ilk kuşak sahabe kuşağıdır. İkinci kuşak tabi'in kuşağıdır. Üçüncü kuşakta diyor tebe-i tabi'in kuşağıdır. İmam Nevevi'nin Şerh-i Müslim'de böyle bir bilgi geçiyor. Ee, Üstadın da kullandığı çok sağlam bir hadis var. La tesubbu ashabi, ashabıma sövmeyiniz diyor Allah Resulü. Yine Müslim'de geçen Fedailü Sahabe kısmında. Dolayısıyla sahabe gerçekten büyük bir fedakarlık yapmış sünnetin gelmesinde. Tabii ki bir takım bireysel hataları olmuştur. Yanlışlar olmuş, küs kalmışlardır, kavga etmişlerdir. Bunlar doğrudur. İnsani bir durumdur. Ama söz konusu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam olunca, sünnet olunca, Kur'an vahyi olunca çok hassas davranmışlardır. Bu konuda sahabe-i kiram gerçekten büyük bir numune, imtisal olmuşlardır bizim için.